Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim Olmayacağız.
Ya belli belli. Ya var ya.
Çok dolu. Hayatta yetmez. Ceza kesin. Ben baktım geri. Gezi döneminde aracım yok. Ben trafik cezası yedim. Gezi döneminde aracım yok. Trafik cezası yedim.
Açıklamayı kim yapacak hocam? Açıklamayı kim yapacak?
Ayhan Bey.
Bayramın marifeti.
Ayhan Bey, sizi böyle ortaya alalım. Sizler de çok dağılmasanız biraz arkalara doğru geçseniz.
Arkadaşlar biraz arkaya doğru. Arkadaşlar.
Arkalara, biraz böyle yanlara falan böyle.
Ses, ses. Ama abi dudak.
Açıklamayı siz mi okuyacaksınız?
Ben okuyacağım.
O zaman şöyle bir saniye. Bir adım öne gelebilir misiniz? Tamam. Ben bir fotoğraf çeker miyim? Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Bir dakika, fotoğrafı ben alayım.
İnsan geçmesin.
Yok abi radar.
Alo.
Basına ve basına geliyor musunuz?
Ses, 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 ses.
Basına ve kamuoyuna. Sefaleti kabul etmiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek ücret istiyoruz.
İsterseniz kullanma ben.
Evet.
Yüksek ses.
Değerli basın emekçileri, zam yağmuruyla başlayan ve bu yağmurun her ay şiddetlenerek kasırgaya dönüştüğü zorlu bir yılı geride bıraktık. Ülkeyi yönetenler işçi, memuru, emekliyi enflasyona ezdirmedik nutukları atsa da reel ücretlerimizin, maaşlarımızın hızla buharlaştığı bir süreci yaşamaya devam ediyoruz. Çünkü bu ülkede yıllardır maaşlarımız, ücretlerimiz TÜİK vasıtasıyla açıklanan enflasyona göre artırılıyor. TÜİK ise açıkladığı rakamlarla bizim çarşıda, pazarda, mutfakta yaşadığımız enflasyonun en az yarısını bir kara delik gibi yutuyor.
İşçisinden asgari ücretlisine, kamu emekçisinden asgari ücretlisine hepimizin ücret artışlarında TÜİK'in bu sanal verileri temel alınıyor. Yani TÜİK emeğiyle geçinen tüm kesimlerin maaş, ücret artışında patron konumuna gelmiş bulunuyor. Dolayısıyla yaşadığımız gerçek hayat pahalılığı ile TÜİK'in sanal enflasyonu arasındaki makas büyürken satın alma gücümüz her geçen gün düşüyor, yoksulluğumuz artıyor.
TÜİK yalan, enflasyon gerçek.
TÜİK yalan, enflasyon gerçek. TÜİK yalan, enflasyon gerçek.
Her yıl aynı oyun sahneleniyor. Sadece son 3 yıl üzerinden baktığımızda bile maaşlarımızın, ücretlerimizin nasıl iş edildiğini görüyoruz. Yıl 2021. Bağımsız iktisatçılardan oluşan Enflasyon Araştırma Grubu ENAG verilerine göre 2021 yılı enflasyonu %83 olarak açıklanmıştı. TÜİK'in açıkladığı oran ise %36 ile bunun yarısının bile altında kalmıştı. Yıl 2022. Zam fırtınasının hiç dinmediği koşullarda TÜİK yıllık enflasyonu Ekim ayı itibariyle %85'i geçmişti. Zam yağmuru devam etmesine rağmen TÜİK Aralık ayında yıllık enflasyonu %64 olarak açıkladı. Ancak ENAG verilerine göre 2022 enflasyonu TÜİK verisinin tam 73 puan üzerinde %137 olmuştu. Yıl 2023. Hükümet bir önceki orta vadeli programda %8 olan enflasyon hedefini önce %24.9'a çıkardı. Yılın daha ilk birkaç ayında bu hedefin tutmayacağı anlaşılınca hedef iki kattan fazla artırılarak Temmuz'da %58'e çıkarıldı. Bunu da tutmayacağı görülünce enflasyon hedefi bu kez 6 Eylül 2023 tarihinde açıklanan OVP'de %65'e çıkarıldı. ENAG ise 2023 yılında enflasyonu TÜİK rakamını ikiye katlayarak %127 arttığını açıkladı. Tüm bunlara rağmen iktidar sözcüleri 3 Ocak'ta açıklanan verilerden sonra hiç sıkılmadan yıllık enflasyon %64.77 oldu, hedeflediğimiz %65'in altında kaldı diyorlar. Kısacası yılın başındaki enflasyon hedefini kademe kademe 2,5 kat artıranlar yılın sonunda bu hedefin 0,23 puan altında kaldık diyerek hepimizle dalga geçiyorlar. Oysa ülkemiz TÜİK'in bu sanal rakamlarına göre bile enflasyonu en yüksek ülkeler sıralamasında liderliği kimselere bırakmıyor. OECD enflasyon ortalaması %5,5 iken Türkiye'de enflasyon TÜİK'in çarpık rakamlarına göre bile bunun yaklaşık 12 katına ulaşmıştır. 36 ülkenin üyesi olduğu OECD içinde Türkiye'den sonra enflasyonu en yüksek olan ülke %10 ile Kolombiya'dır. Yani Türkiye OECD içinde enflasyon sıralamasında en yakın rakibini 6'ya katlamaktadır. Yine tüm dünyada gıda enflasyonu son 6 aydır düşerken Türkiye'de artmaya devam etmektedir. Türkiye'de dar gelirli kesimler için en önemli kalem olan gıda enflasyonu OECD ortalamasının 11 katına ulaşmıştır.
Asgari değil, insanca yaşam.
Asgari değil, insanca yaşam. Asgari değil, insanca yaşam.
Yeni yıla girdik ama değişen bir şey yok. Zam yağmuru temel tüketim maddelerinden, gıda ürünlerine, akaryakıt ürünlerinden, tekel ürünlerine kadar iğneden ipliğe sürüyor. Bu koşullarda Ocak 2024 itibariyle 6 aylık enflasyon farkı artı toplu sözleşme artı ile maaşlarımızın toplamda %49.25 artacak olması büyük bir müjde gibi sunuluyor. Oysa bu müjde koskoca bir yalandan ibarettir. Çünkü ücretlerde enflasyon oranında artış demek, dünyanın her yerinde sıfır zam demektir. Yaşanan gerçek hayat pahalılığının suni TÜİK rakamlarıyla yarı yarıya düşük gösterildiği Türkiye'de ise bunun anlamı emekçilerin cebinden çalmaya devam etmek demektir. Nitekim bugün aldığımız maaşlar, elimizdeki bordrolar yıllardır sürdürülen bu soygun düzenini ispatlamaktadır. Buna göre eşi çalışmayan iki çocuklu en düşük kamu emekçisi maaşı eş ve çocuk yardımı dahil 32.835 TL'de, ortalama kamu emekçisi maaşı ise yine eş ve çocuk yardımı dahil 35.000 TL'de kalmıştır. Mevcutta 7.500 TL olan en düşük emekli aylığının ne kadar artacağı ise hala belirsizdir. En önemlisi önümüzdeki günlerde TÜİK sahte enflasyon rakamları açıklamaya devam ettikçe, adaletsiz gelir vergisi dilimleri sürdükçe, TL döviz karşısında değer yitirdikçe bugün yapılan artışların bir iki ay içinde hiçbir karşılığı kalmayacaktır. Hepimizin maaşları, ücretleri sefalet düzeyinde daha fazla yaklaşacaktır.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız.
Bizler yoksullukta sefalette eşitlenmek değil, hak ettiğimiz refahta birleşmek istiyoruz. Bunun için öncelikle tüm kamu emekçilerine bugün için brüt 12.147 TL olarak verilen ilave <clears throat> seyyanen ödeneğin taban aylık katsayına dahil edilmesini istiyoruz. Ardından en düşük kamu emekçisi maaşının eş, çocuk, kira ve ulaşım gibi yardım kalemleriyle bugün 50.000 TL'yi aşan üstünde olan yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmasını istiyoruz. Bu rakamın her 3 ayda bir yoksulluk sınırında yaşanan artışa göre güncellenmesini, üzerine her çeyrekte yaşanan büyüme rakamlarının refah payı olarak eklenmesini istiyoruz. En düşük emekli aylığının 16 yıl önceki seviyeye, yani asgari ücretin %110'una çıkarılarak net 18.700 TL'ye çıkarılmasını istiyoruz. Gelir vergisi birinci dilim oranının %15'ten %10'a düşürülmesini, yoksulluk sınırına kadar olan ücretlerin birinci vergi diliminde sabitlenmesini istiyoruz.
Tüm kamu emekçilerine ücretsiz öğlen yemeği istiyoruz. İş yerinde yemek çıkmayan kamu emekçilerine aylık 4000 TL yemek yardımı verilmesini istiyoruz. Buradan tüm kamu emekçilerine sesleniyoruz. Gelin yıllardır tekrarlanan, bizi her geçen gün daha sefalete iten bu oyuna artık dur diyelim. Ne TÜİK'in sahte enflasyon rakamlarına, ne iktidarın refah payı aldatmacasına kanmayalım. Yıllardır hepimize kaybettiren bu yoksulluk ve sefalet düzenine karşı insanca yaşayacak ücret, güvenceli iş, güvenli gelecek için omuz omuza verelim.
Kurtuluş yok.
Pardon.
Tek başına.
Uygar.
Ya hep beraber.
Bunları verebilirim.
Ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.
Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır.
Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır.
Teşekkürler arkadaşlar. Basın açıklamamızı bitirdik.